Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bomboş arsadayız. <laughs> Sabah saatleri
Sana sabah oğlum, bana o öğlen oldu.
reisimle birlikteyiz. Saat daha sabahın 8.30 arkadaşlar. Yani memurlar daha yeni çayını kahvesini içti. İşe başlıyorlar. Arkadaşlar Sinan hocamızdan, Kokoreççi Sinan'dan bunlara kokoreççi lakabını takıyorum. Bir gün böyle buraya füze gibi düşüp 7-8 taklayla çıkarsa bunların şeyi kokoreççi kalacaksın.
Öyle ümit ediyoruz inşallah.
Evet, Sinan'ın şeyi olsun bu. Kokoreççinin kuşları desinler. Şöyle birkaç bilindik isim söylesene abi, neydi? O kıranlar falan mı? Heh, onlar gibi <laughs> arkadaşlar. Yani Sinan hocamıza inşallah bir isim getirirler. Şimdi bunları arkadaşlar Gökhan abinin alıştırma yöntemiyle biliyorsunuz Mutlu dedi kanatları zarar görmesin. Abicim bunları dedi kafese koyuyorsun. Her gün koyuyorsun çıkarıyorsun, koyuyorsun çıkarıyorsun.
Evet.
Evet, bu yöntemi ilk ne zaman keşfettin abi?
Bunu ortalama 3 senedir falan yapıyorum yani.
Evet. Ve bu şekilde hiç kanatları zarar görmedi.
Yok, hiç bantlamadım.
Alışması da rahat oldu. Kuşlar daha iyi adapte oldu ve çok muazzam da hedef eğitimi oluyor. Bence en kritik hedef eğitimi mi abi, değil mi?
En önemli şey zaten hedef eğitimi abi.
Evet.
Hedef inmeyen kuşu ne yapacaksın?
Kuşlar hedefe orada kapalı yem yediği için orada biliyor artık yem yediğini. Hep çıkar çıkmaz oraya.
Ya şimdi hayvanı getirdin, hayvan yeni. Bunun, hani yavrusu da ekesi de aynı zaten, anladın mı?
Evet.
Yavrular özellikle daha ürkek olduğu için hayvan deli gibi yani, korkar, korkuyor. Anladın mı?
Evet, çok çekince.
Yeni gelmiş bir yere, çıkmış gelmiş, hiç bilmediği bir yer. Şimdi sen onu da o orada kendini güvende hissediyor, anladın mı? Yere koyduğun zaman şimdi onu getir direkt sal, biliyorsun geçen sene mavi kayboldu. Niye kayboldu?
Evet, evet, direkt kayboldu.
Çünkü ortama yabancıydı. Yabancı olduğu için hayvan inmedi buraya. Farkındaysan geliyor sorti yapıyordu, inmiyordu. Çünkü korkuyordu. Ama biz bunu mecbur kafesin içinde tutunca hayvan ortamın güvenli olduğunu görüyor, etrafı görüyor. Orada yem yediğini biliyor, aç kaldığı zaman oraya geleceğini biliyor.
Ondan sonra da kaçmıyorsunuz.
Ondan sonra zaten birkaç gün tuttuktan sonra hayvan o güveni aldıktan sonra burayı benimsiyor yeri. Daha sonrasında da zaten geliyor. Şimdi zaten kaldırdığın zaman göreceksin. Direkt hedefe gelecekler nasipse.
Evet.
Yani bu eke kuş için de geçerli. Hangi kuşu koyarsanız koyun arkadaşlar. Yeri bir tanıyacak. Koyacağınız yeri bir tanıyacak. Tabii bizim avantajımız var. Arsa burası. Geniş bir alan. Bina aralarında özellikle daha
Uzun tutmanız.
tedbiri elden bırakmayın.
Siz bir 7-8 gün tutun de şeylerde, binalarda.
Özellikle büyük şehirlerde. Evet, aynen öyle. Ondan sonra kuşu da ilk kalkışında kovalamayın. Mesela diyelim ki burada 10 tane kuş var. Arasında 2 tanesi yabancı. Kafes eğitimini verdik.
Uçuracağız. Siz kaldırmayın kuşu. Siz sadece kafesinden çıkartın, o kendi kalksın. Çünkü kovaladığın zaman bile korkuyor hayvan.
Evet.
Kovalamayacaksın kuşu. Mesela şeyde uçum kuşunda bile uçuracaksınız ya, yere koyduğunuz tek kuşu böyle hayvan gibi üstüne gitmeyin. Yavaş yavaş gidin, kendisi kalksın. Kuşu kovalamayın. Kuşu kovaladığınız zaman korkuyor.
Evet.
Korktuğu zaman da doğal olarak oyun bozar. Gerek yok. Kendisi kalksın. Ha, kaldıracağınız zaman da mesela kuşu koydun, şöyle yavaş yavaş git üstüne. Şöyle yap kaldır ama ne bileyim poşetle moşetle kaldırdın mı o hayvan ürker.
Şöyle bir kaldırırsan reisim. Şimdi bunlar şeyini gördü. Artık ilk uçumlarını yapacaklar. Heh. Evet arkadaşlar. Ya Allah bismillah dedik. Kuşların uçumlarını yapmaya başladık. Bunların daha yeni yeni uçuyorlar. Şöyle söyleyeyim. Bir geçen Bülent abi çekmişti bunları. O zaman
Biz şuradan gidelim abi, gel.
da alıştırıyorduk bunları arkadaşlar.
Arkadaşlar kuşları zorlamayın. Hedefe geliyorsa insin. Bırakın insin. 5 dakika sonra yine kaldırın ama önemli olan ilk başta buraya inmesi, buraya inmeyi öğrenecek.
Evet.
Bunların ilk hedefi bu.
0 kilometre bir kuş için en önemli şeylerden biri.
Tabii. İlk önce hedefe inmeyi öğrenecek abi. Nefeslenir. Bak zaten iyi kötü nefesliler yani, anladın mı? Üçüncü uçuşları olmasına rağmen hayvanlar kalkıyor bak.
Evet.
Şimdi gelecekler hedefine. Bir tanesi hedefe indim mi hepsi iner.
Gerisi. Ha, arada bir çok kritik bir şey söyledin abi. Bir tanesi gidip dama atarsa ne olacak?
Öbürleri de onun yanına.
Heh.
Biri veya ikisi onun yanına atar.
Şimdi
Bak mesela sana söyleyeyim bak, dikkat et. Araplar ayrı uçuyor. Bozkirli ile beyaz ayrı uçuyor. Bak dikkat et.
evet.
İkilemişler. Bak Arap, bu Arap bunu takip ediyor. Bozkirli kafasına göre takılıyor ama beyaz da uçuyor. Bak.
Demek ki Bozkirli Solo Türk.
Bozkirli geldi bak, beyaz peşine indi bak.
Bak.
Bak gördün mü? Hop.
Ya Allah'ınıza kurban sizin ya.
Anladın mı? Ha, olay bu. Bak şimdi bu kuşları ne yapacağız arkadaşlar? Birazcık daha duracaklar. Bir 5-10 dakika şöyle bir soluklansınlar, geçsinler. Sonra yine kaldırın. Ama hayvanlar inecek, siz zorluyorsunuz. İnecek, indirmiyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyor? Yorulmuş hayvan. Yavru bu yani. Ya ağaca iner ya gider başka çatıya iner.
Sonra şu geliyor. Gökhan abi benim kuşlarım dama atıyor.
Çatıya adamı atmış.
<laughs> Neden atıyor?
Al. Bak hedefte kuş bile koymadık.
Evet.
Gördünüz geldi pat diye indiler. Bak kanatlarını açmış. Şimdi bunlar bir güzel dinlenecekler. Biz sohbetimizi edelim. Tamam bak edelim. 5-10 dakika sonra yine kaldıralım. Yine buraya inecekler.
Evet.
Amaç bu. Bunu ortalama 15 gün 20 gün yapın arkadaşlar. Zorlamayın hayvanı. Zaten taklayı çevirdikten sonra o zaten nefeslenecek.
Şimdi bekliyorlar, tamam mı? Daha da hayvan cücük. Küçücük hayvan. Bekliyor ki bir saat uçsun. Ya arkadaş acele etmeyin. Kuş işi sabır işi. Bekleyeceksiniz ya. Bak ben kuşları indireli 20 gün oldu.
Evet.
Arsayı indireli. Daha hala video çekmiyorum. Niye? 20 günde hayvan tam randıman sağlamaz yani. Onun kanadı kısa, kısa olanlar uzayacak.
Evet.
Nefessiz olanlar nefeslenecek. Ya bir sürü etaptan geçiyor kuşlar. O yüzden biraz sabırlı olmanız lazım. Özellikle iyi kuş uçuracağım diyorsanız yavru eğitimi çok önemli arkadaşlar.
En temeli.
Nasıl eğitiyorsan o şekilde de eğitimini daha sonradan görürsün yani.
Atalarımız ne demiş? Ağaç yaş iken eğilir arkadaşlar.
Aynen aynen.
Bu insanda da.
Yanlış bir eğitim verirsen yavruyken o kuşlardan hayır bekleme abi.
Şimdi genelde Gökhan abiye veya bana gelen sorular. Abi bütün kuşlarım dama atıyor, ne yapacağım?
Atar abi, sen şimdi 4 tane kuş var değil mi? Bunun yanına bir tane çatıya atan kuş at. Biraz da zorla. Hepsi gider çatıya. Özellikle de apartmanlar, büyük şehirlerde besleyenler çok dikkat edecek abi.
Yan yanaysa.
Çok.
Yani biz şu an bir dikkat ediyorsak sizin 3 dikkat etmeniz lazım. Niye? Çünkü bak şu alana bir bak arkadaşlar.
Ya ben Antalya'ya geldim.
Evet.
Antalya'da kuş uçuracağım ilk defa. Benim o iki apartmanın arasını biliyorsun değil mi? Evin arasını.
Evet abi.
Oraya indiriyordum oraya. Ağaç var, dar alan var. Oraya indiriyordum. Yine çatıya atmıyorlardı.
Ya
Tamamen hedef iş bu yani.
eğitimle alakalı arkadaşlar.
Ha?
Dediğim gibi hayvanı zorlamazsanız. Şimdi efsanelerden arkadaşlar geçen sene şeyi uçuruyordum biliyorsunuz, takkalıyı. Onu Gökhan abi dün akşam aşağı indirdi. Onu da bir hafta 10 gün bir nefeslendireceğiz.
Nefeslendiriyor.
Hayvan çünkü
Aylardır yatıyor.
şöyle söyleyeyim, bakın şu yanlışa düşmeyin. Mesela kuşunuz oyun zamanı çok iyi oynuyor diyelim. 5 ay yatırmışsın. Kaldır bir daha aynı oyunu hemen bekleyemezsiniz. Bu
Ya tabii kardeşim, şimdi o hayvan gelecek. Belki bir tane bile takla atmaz. Seferli kuş.
evet.
Belki sıka düşmüştür. Devamlı gelir ayak açar iner. Kesinlikle bunlara aldanmayın. Biraz bekleyin. Hayvana biraz zaman verin. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Antrenman.
Başka yere atar. Ağaca iner. Tutar hiç takla atmaz. Gelir lap diye yapışır. Bunlar beklenir yani.
Bu, yani
Ama hayvan randımanına girdin mi ondan sonra bekleyin. Güzel.
önemli olan hayvanın eski formunu geri kazanmak.
Abi eski formunu geri kazan.
Şimdi
Ya şimdi arkadaş sen diyelim ki
futboldan örnek ver. Futbolcusun, bırakmışsın 10 sene sonra.
ha koş diyorsun adamı.
Heh.
Koşabilir mi? 10 seneye geç ya. Sen şimdi spor yapıyorsun. Her gün düzenli antrenman yapıyorsun. Atıyorum günde 5 kilometre 20 dakikada koşuyorsun değil mi? Ben seni tutayım.
20 gün 3 ay boyunca basayım pastayı, böreği, baklavayı, ayı gibi şiş. Ondan sonra 3 ay sonra diyeyim ki hadi koş.
Evet.
Hemen 100 metre ileride pat kesilir yere düşersin.
Aynen öyle. Bu da
E bu da bir can yani arkadaş ya. Bunlar da kilo alıyor, bunlar da kilo veriyor. Bunlarda da ciğer var, kalp var, beyin var.
bir de tüye giriyorlar abi.
Yani bir sürü etken var yani fiziksel olarak.
İnsandan
E sen onları verme, ondan sonra bekle hayvan hemen 2 günde uçsun. Öyle bir şey yok. Bekleyeceksin.
şimdi bunların biliyorsunuz.
Zaten oyun kuşu meşakkatli, oyun kuşu zor iş arkadaşlar. Oyun kuşu çok zor. Ya kostüm besliyorsun, insin çıksın hiç önemli değil. Adana mesela, Adana. Adanacılar diyorlar ki mesela Adana kuşunu şey yapmak çok zor. Ya arkadaş Adana'da tamam onlar da eğitim veriyorlar.
Evet.
Onların eğitimleri de sıkı. Ama vakit almıyor. Gidiyoruz, atıyorum İbrahim'e, atıyor havaya 3 tane kuş.
13.
O 10 dakika 10 dakika uçuyor, basıyor pırıltıyı, zırt indiriyor.
dakika. Ha.
Bizde öyle mi? Bir kuşu 2 saat bekliyoruz. Bak bak ben kaçta geldim biliyor musun? Sen 8.30'da geldin. Ben tam 6.30'da buradaydım.
Evet.
Senden 2 saat önce geldim.
Geldiğimde kuş uçuyordu.
Arkadaş birini sallıyorum 1 saat indiriyorum. Birini sallıyorum 1 saat indiriyorum. Mutlu geldiğinde ikinci kuşu indirmiştim. Daha 3 tane daha kuş var yani uçacak.
Evet.
Yani birer saatten 5 saat ben burada bir fiil kuş bekliyorum yani öyle söyleyeyim. Kolay değil.
Bu iş kolay değil arkadaşlar.
Oyun kuşu çok zor, çok zor.
Adam
Hele bir de yeni kuş gelmiştir bir yerden. Hani biz kendi bildiğimiz kuşu uçuruyoruz. Tuttunuz birinden kuş aldınız. Onu deniyorsunuz yavru. Ha, mesela biz bunu Sinan'dan aldık. Biliyoruz da aldık. Güveniyoruz biz kuşlara. Ama belki bu 4 tane kuşun 3 tanesi çöp.
evet.
6 ay uğraşacağız biz şimdi bunu. 6 ay gitti çöpe.
Aynen öyle. Ömürden sürekli zaman gidiyor.
Tabii canım ya.
En değerli şeyimizi kaybediyoruz.
Kolay mı? Abi bunları söküyorsun. Taklaya çeviriyor, tamam mı? Sıka giriyor. Haydi sıktan çıkar. Ondan sonra teke düşer. Teke alırsın. 4'er saat günde bunlarla uğraşacaksın abi.
Evet.
Ondan sonra bir bakacaksın ki 3'ü bozdu. Birisi sağlam. Veya ikisi sağlam, ikisi bozdu. Hadi geçmiş olsun.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
O iki tane verdi, iki taneye verdiğin, ayırdığın saatlerin hepsi çöpe gitti.
Hayır, sana bir şey dörtte bir bile iyi oyun yapsa çok şükür. Bu devirde oyun kuşu bulmak zor.
Ya tabii. Ya çok zor kardeşim, çok zor. Çok zor.
Çünkü şey çok, beklenti çok yüksek abi. Ufacık candan şimdi diyoruz ki lan ileriden mermi gibi düşsün. 10 takla 15 takla atsın.
Evet.
1,5 saat doysun. E <laughs>
Ya abi, ya şunu hala algılayamayan insanlar var. Arkadaşlar kuş gelsin 3 atsın, 4 atsın, 5 atsın. Ama kuşta depar olsun. Kanat sesi olsun. Düzgün atsın. Ya beklemeyin arkadaş. 15 takla atan kuş çakılır, çakılır, çakılır. Bunu 150 kere söylüyorum.
Ya adam bana kuş video atıyor, tamam mı? Kuş geliyor 10 metre yukarıdan alıyor. Atıyor.
Evet.
Gidiyor ya. 20-25. Ulan bunun kalkışı nerede? İnişi nerede? Ben adım gibi eminim o kuş ayak açıp iniyordur. Veya o kuş 3.
Evet.
seferde çakılıyordur. Ya 15 tane takla atan kuş kolay kolay gelip de öyle size 2 saat uçacak. Gelecek koyacak her seferinde 15 takla gidecek. Öyle bir şey yok. Yalan dolan. Hepsi yalan.
Biz zaten izlemeye hazırız arkadaşlar.
Abi 5 atsın 5 atsın. Nizami gelsin pat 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 çıksın. Sorunu bağlasın. Adam gibi 15 dakikada 20 dakikada bir gelsin seferini yapsın.
Evet.
Bana kafi. Bana kafi.
Çok şey beklememek lazım ufacık şu kalplerden.
Ya biliyorum arkadaş, yavruluğunda oynasa ekeliğinde bozar.
Kaldıralım abi. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakın biz hem sohbet ettik hem muhabbet ettik. Sohbet muhabbet ederken de kuşları dinlendirdik.
Gel. Gel, hiçbir şey yapma. Şu an bu kuşların deli gibi uçması, nefeslenmesi önemli değil. Gelip bu hedefe inmesi. Hedefi çek abi. Hedefi çek. Bekle.
Bismillah dedik kuşlarımızı.
Bak hedefe de hiç kuş koymadık. Bak. Hiç kuş yok hedefte.
Evet. Şimdi biz koymuyoruz ama takipçilerimize ne yapması lazım böyle durumlarda? Yavruyu kaldırdı mesela.
Abi onlar koysun. Onlar hani bizim gibi
Ne zaman koyması lazım abi? Son böyle inmelerine.
ya eline bir tane kuş alsın hedefe. Tam böyle baktı ki yoruluyor hayvanlar.
Evet.
Yere atsın zınk diye çakılırlar zaten. Al bak bozkirliğe bak tam hedefin ortası.
<laughs>
Ha işte hedef eğitimi bu. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok.
Evet. Ya şakayla karışık videonun ortasında hedef eğitimini <laughs> gösterdin abi.
Aha. Al işte.
Gene eğitici bir video oldu.
Al abi. Biz zorlasak bunlar uçarlar.
Arkadaşlar.
5 dakikada uçarlar.
Evet.
Ama zorlamıyoruz. Niye? Önemli olan gelip ilk önce buraya inmesi. İlk önce hedef eğitimi. Ondan sonrası kolay zaten. O kuşlar nefeslenir de, uçar da, sefere de girer. Kuş nefeslensin diye beklemeyin. 5 dakika uçsun yeter. Ama gelsin şuraya insin. Buraya inmedim mi abi bana götünü de yırtsa ben o kuşu istemem.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Hani şuraya inmez şuraya iner, razıyım. 3 metre 5 metre sağına soluna insin olur. Ama kardeşim gidip de atıyorum yola indim mi, ağaca indim mi, dama attım mı lan isterse 150 tane takla atsın hiç önemli.
Yola ya da karşı direğe. Ben onda da şey diyorum abi, mesela örnek veriyorum, ben video çekerken kuş bir yere atıyorsa ben hemen şey derim. Ben hata yaptığım için kuş gidiyor. Çünkü gereğinden fazla zorlamışım.
Ya tabii o, bak sana söylüyorum.
Ha.
Şimdi bu kuşların hepsi mi çok kaliteli? Hepsi mi çok güzel bilmiyoruz.
Evet.
Ama sonuçta 4'te 4 buraya iniyorsa bu bizden kaynaklı.
Evet.
Anladın mı? Niye bir tanesi bile gidip başka yere inmiyor soruyorum.
Çok zorlamadığımız için işte hayvanlar rahat. Evet.
Eğitimini düzgün veriyoruz abi. Biz bunların yanına dandik kuş atıp da sağa sola atan kuşla atmıyoruz çünkü. Anladın mı?
Evet.
4'te 4 bak. Ben 10 tane kaldırayım, onu da buraya yıkarım.
İşte zaten o yüzden Gökhan Bingöl ismi var ki abi.
He, anladın mı? Çünkü ya yok, markasından ziyade hani eğitimini iyi vermeniz lazım arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Eğitim önce hedefe indireceksiniz. Başka bir şey yok bunun. Çözümü yok yani. Hedefine iyi gidecek. Hedefinde yemleyeceksiniz. Yavru geldi. Tuttunuz. Şurada yem atmayın. 3 metre 10 metre sağda solda. Hayvan çıktığı zaman direkt hedefe gidecek. En son şeyi çekmiştim ya, Fahri Telli.
Evet.
Adam çok güzel eğitim vermiş. Abi kuş 150 tane kuşu bir çıkardı. Zınk diye hepsi hedefe gidiyor. Niye biliyor musun?
Evet.
Adam hep orada yemlemiş. Hep orada yemliyor.
Sadece orayı.
Hayvanlar biliyor ki yem orada kardeşim. Bu sefer o kuş yarın bir gün uçtuğu zaman, aç uçtuğu zaman da direkt oraya yönelecek. Çünkü biliyor orada yem var, su var.
Evet. Arkadaşlar gene çok kaliteli, bilgi dolu ve içerik dolu bir video oldu. Gökhan abiye teşekkürlerimi sunuyorum. Ben çok şanslıyım. Reisimle birlikte burada bu eğitimi birlikte verebildiğim için.
Olur mu oğlum şimdi ben 7/24 Mutlu'nun başında değilim yani. Mutlu ne görüyorsa alıyor arkadaş. Ya böyle adamlar var. 150 tane video çekmişiz. Lan bir tanesini öğrenin bari ya. Bir tanesini ya. Hala soru, hala soru. Ya birileri soru soruyor ama tamam mı? Soru sormuş. Geçmişine bakıyorum tamam mı? Daha önce sormuşum diye. Ya 150 kere soru sormuş bana.
Evet.
Aynı konuyu iki kere soran adam var ya.
<laughs> Doğru söylüyorsun abi.
Ya video çekmişiz arkadaş. Açıp izlesene ya.
YouTube'a bir de şu var arkadaşlar. Mesela sıktan kuş nasıl çıkarılacak? Sen şimdi bunu merak ediyorsun ya. YouTube'a direkt yazdığın zaman Gökhan abinin o tarz başlıkları da var. Kuş sıktan nasıl çıkar?
Ha, aynen.
Onu çekmişiz. Mesela
Bazı lafını böldüm de. Bazı videolar yarım kalıyor arkadaşlar. Mesela en son bir tane bozkirli bozdumanlı kirli vardı. Sıktan çıkaracaktık. Kuş öldüğü için yarıda kaldı o mesela. Ama daha önceden öyle bir video çektiğim için bir daha çekme gereği duymadım. Ha, denk gelirse yine çekeriz. O kuş öldü. Hani biz öldürmedik. Köpek yedi o kuşu. Ama yarıda kaldı. Bu konu başlık atıyoruz. Yani videolara girip izlemiyorlar. Başlıklara bakmıyorlar. Üşeniyor ya da başlıklara bakmaya.
<laughs>
Ondan sonra hazırcı. Hemen dur Instagram'dan yazayım cevap versin.
<laughs> halbuki videoda daha ayrıntılı, daha görüyorsun yani.
Facebook'tan yazayım cevap versin. Ya ayrıntılı tabii canım.
Bir de uygulamalı pratikte.
Ya, tabii.
Gökhan abi şunu demiyor. Kuş şöyle çıkacak deyip üstünü geçmiyor.
Ya arkadaş sıktaki kuşu sıktan çıkaracağını ben bir adama nasıl tarif edebilirim ya?
Evet.
Yazıyla nasıl tarif edebilirim ya?
<laughs> Uygulamalı gösterdik.
Uygulamalı gösteriyorum adam hala.
Pratik. Abi şeyi de gösterelim video sonu. Şöyle kapıyı açacağım. Şekeri.
Ha şekerim. Dur şunları bir sokalım.
Queen geri döndü arkadaşlar. Normalde bu kral geri döndü de bu kraliçe dişi bu. <laughs> Aslanlarım benim. Sinan Hoca'nın adını yaşatacaksınız.
5-10 dakika gezdiriyorsunuz. Ondan sonra ha bir de devamlı kuşlarınızı dışarıda bırakmayın. Yalakalık olmasın kuşlara. Girecek hedefine abi. Dışarıda gezmeyecek fazla. Uçtu. Gezdi. Psikolojisi yerine geldi. Dışarı, içeri sokacaksınız, kalacak orada. Özellikle teke aldınız. Kuşu uçurdunuz, indirdiniz. 5-10 dakika, 20 dakika takılıyor. Ondan sonra kümese katılıyor.
Şimdi Queen hep aynı yerindedir.
Evet. Kızımızı da getirdik nasipse. Şimdi onu da kovalayacağız.
Şöyle abi şu gölgeye gelsene abi. Şu ağacın altına. Orada kuş daha iyi görünüyor. Şimdi
Zaten benim videolardan takip ediyorsunuz.
arkadaşlar.
Bakın. Şu kanada iyi bakın, tamam mı?
Evet. Evet abi.
Sizi aldatacak şimdi bu kanat. Niye biliyor musunuz? Tam gibi görünüyor değil mi? Bak.
Bir tane.
Gördünüz mü?
Son iki de kuş, evet.
Bir. İkincisi. Bak bu kanat düşmemiş. Ben bunu uçurmayacağım diye makaslayıp kanat vermedim.
Evet.
Sen uçuralım abi deyince getirmek zorunda kaldım ama bu kanadı atmadı.
Evet.
Anladın mı? Bak bunu atması lazımdı normalde.
Aynen.
Ben bunu Haziran'da makaslasaydım, sonradan kanat verip bekleseydim şu an bu kanatlar nizami.
Full'ü tamdı.
Şimdi normalde bu kuşu uçurmamamız lazım ama hani Mutlu'nun hatırına uçuracağız. Mutlu çok istedi uçurmayı. Bu kanat gelmiş olması lazım bir. Bu kanadın değişmesi lazım iki. Bu hayvan hala yavru kanatları, kuyruklarını görüyorsunuz.
Evet.
3. Yani aslında eksiği çok kuşun ama yine de uçuracağız. Boyun tüyleri daha henüz tam tamamlanmadı. 4.
Arkadaşlar kuşu inceliyorduk. Tam teleklerine bakıyorduk. Sabah sabah gene Mehmet Hoca lüzumsuz bir <laughs> konudan dolayı aradı arkadaşlar. Video yarıda kaldı. Kusura bakmayın. Zaten dediği gibi bu kuşun şeyini bekleyeceğiz. Tüylerinin tamamlanmasını filan bekleyeceğiz. Buraya bir alışsın. Yani kuşun hasta olmaması da önemli. Tüyleri gelene kadar bu kümese tekrardan adapte olsun. Çünkü bu biliyorsunuz 6 aydır Gökhan abinin yukarıdaki kümesindeydi arkadaşlar. Daha sonra telekler filan tamamlandığında Gökhan abiyle Bismillah diyeceğiz. Havaya vereceğiz. Evet Gökhan abi, var mı diyeceğim şey? Videonun kapanışına geçiyorum.
Arkadaşlar lütfen like atalım.
Evet.
Ya ben bunu söylemekten, siz atmamaktan bıkmadınız. Ya izliyorsunuz arkadaş ya. Zor bir şey değil ya. Bir tane like'a basacaksınız ya. Ondan sonra video çekmeyince de 150 tane günde mesaj geliyor. Video, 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 video. Ya atın şunu ya. Zor bir şey değil ya.
Evet.
Basın arkadaş ya. Şu hareketi, şu işareti bilmeyenler için söylüyorum. Bir basın ya. Zor bir şey değil. Rica ediyorum lütfen.
Evet. Arkadaşlar Gökhan abinin YouTube kanalı da, Gökhan abi YouTube kanalının
<laughs> YouTube Gökhan Bingöl yazın çıkar.
<laughs> Arkadaşlar Gökhan Bingöl yazıyorsunuz. 30 Eylül'de akşam terasta bomba kuşlar var arkadaşlar. Hayatımda hiç mezata götürüp de kuş vermedim arkadaşlar. Gökhan abinin de hiç vermişliği yoktur. Ama sizler için bir tane düzenlemeyi planladık. 30 Eylül akşam saat 20'de Gökhan abinin YouTube kanalından canlı yapmayı planlıyoruz. Son dakika bir şeyler olursa Instagram'lardan açıklayacağız arkadaşlar. Hani Instagram'dan yapacağız bilmem ne gibisinden. Ama 30 Eylül günü saat 20'de bomba kuşlar olacak. Gökhan abi böyle gidip sağdan soldan almayacağız. Bu bir. Bak arkadaşlar yani
Sinan'dan sadece.
dışarıdan kuş almayacağız. Sinan'dan alacağız. Sinan'daki kuşlar da Gökhan abinin emanete.
E işte görüyorsunuz arkadaşlar, kuşları görüyorsunuz.
Ha. Gökhan abinin emanete verdiği kuşlardan.
Şimdi
Evet.
hani ben uçuruyorum. Zaten canlı örnek bu videoda gördüğünüz yavrular Sinan'ın yavruları ya.
Evet.
O yüzden hani anlatılmaz işte, buyurun. Mal ortada. Ha şeyini de çekerdik de Sinan çalışıyor. Normalde onda uçan kuş da var şu an. Ama Sinan su sporlarında çalıştığı için gidip de video çekemiyor. Çok erken gidiyor, geç çıkıyor.
Evet.
Yazın bir fiil çalışıyor yani adam.
Aralıksız adam işinde gücünde.
Kuşları da biriktirmiş, çoğalmış. Hem Miro var. Benim videolarda da zaten söylemiştim. Bayağı da verdik. Oyun kuşu da var, Mirolar da var. Onları canlıda vereceğiz, sahiplendireceğiz. Uygun vereceğiz.
Evet.
Yani çok uçmayacağız.
Evet
Ama Miroları değil tabii.
<laughs> sevgili dostlarım, 30 Eylül günü saat akşam 20'de Gökhan abinin YouTube kanalından yapacağız. Gökhan abiyle ben şeyin başında olacağız, kameraların. Mutlaka izleyin. Almasanız da gelin yani arkadaşlar. Bir şey yapın. Bir selam vermeniz bile yeterlidir. Bugünlük videomuz bu kadar. Prensese tekrar Queen'e hoş geldin diyorum. Özletti kendini. 6 aydır buralarda yoktu. Reis mekanı almıştı kuşu.
Vallahi indirmeyecektim Mutlu. Sen hatırına indirdin.
Evet, indirmeyecektim diyor arkadaşlar. Çünkü bunun annesi bir ara bir rahatsızlandı. Acayip korktuk. Hemen ta İstanbullardan özel ilaç getirttirdim arkadaşlar. Şöyle minicik şişeye 350-360 lira yakın para verdik. Çok şükür annesi de düzeldi. Kendi de çok sağlığı, sıhhati yerinde. Sizler için tekrardan uçuracağız Allah'ın izniyle. Sonunu görün diye arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Son olarak bir hatırlatma daha. Gökhan abinin Instagram adresi YouTube Gökhan arkadaşlar. Gökhan Bingöl'de yazdığınız zaman YouTube'a zaten çıkıyor. Benim Instagram adresim de Mutlu Mirocu _Kuşçu. Zaten şu an bu videoyu izliyorsanız YouTube'u da görmüş <laughs> oluyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.